Endoskop bize mikroskoptan daha geniş bir açılı görüntü sağladığından dolayı kulak gibi boşlukların fazla olduğu organlarda daha geniş bir alanı görmemizi sağlamakta. Endoskopik kulak cerrahisinin yelpazesi oldukça geniştir. Birçok hastalıkta endoskopik kulak cerrahisini uygulayabiliyoruz. Endoskopik kulak cerrahisi için bir yaş aralığımız yok. Fakat çok küçük çocuklarda dış kulak yolu kanalı dar olduğundan dolayı daha çok mikroskopik cerrahi tercih etmekteyiz. İşte kulak arkası ya da kulak önünde herhangi bir kesi izi kalmaksızın bu ameliyatı yapabilmekteyiz. Ameliyatın doğası gereği olan riskler dışında ameliyatın endoskopik yapılması hastaya ekstra bir risk getirmemektedir. Merhabalar, ben Profesör Doktor Abdulkadir Özgür. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün sizlere kesisiz kulak ameliyatı da denilen endoskopik kulak cerrahisinden bahsedeceğim. Endoskopik kulak cerrahisi nedir? Kulak çok küçük bir organ olduğu için kulak cerrahisi bir mikro cerrahidir. Ve mutlaka görüntüsünün büyütülerek çalışılması gerekir. Böylelikle hassas yapıları daha ayrıntılı olarak görmekteyiz ve cerrahimizi daha hassas yapabilmekteyiz. Bunun için yıllardır kulak cerrahisinde ameliyat mikroskobu dediğimiz ve görüntüyü büyütmemizi sağlayan cihazlar kullanılmaktadır. Fakat özellikle son 15-20 yıldır endoskopik sistemlerin ve görüntüleme sistemlerinin gelişmesiyle artık endoskopik olarak da kulak cerrahisini yapabilmekteyiz. Endoskopik kulak cerrahisinde doğal bir giriş yolu olan kulak deliğinden ameliyatları yaptığımızdan dolayı ek bir kesiye ihtiyaç duymadan bu ameliyatı sadece kulak deliğinden yapabilmekteyiz.
Peki kimlere endoskopik kulak ameliyatı yapabiliyoruz? Bizim günlük rutinimizde yaptığımız kulak tüpü takılması, kulak zarı onarımı, kemikçik kireçlenmesi gibi birçok hastalığın tedavisinde, cerrahisinde endoskopi kullanabilmekteyiz. Günlük rutinimizde yaptığımız kulak ameliyatlarının neredeyse %90'ını, %95'ini artık endoskopik olarak yapabilmekteyiz. Endoskopik kulak ameliyatı hastaya ve biz cerrahlara hangi faydaları sağlamaktadır? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var ki bizim endoskopla yaptığımız ameliyatın daha önceden mikroskopla yaptığımız ameliyatlardan teknik olarak hiçbir farkı yoktur. Aslında aynı işlemi yapmaktayız. Fakat endoskop bize mikroskoptan daha geniş bir açılı görüntü sağladığından dolayı kulak gibi boşlukların fazla olduğu organlarda daha geniş bir alanı görmemizi sağlamakta. Böylelikle hastalıklı dokulara ulaşmak için çıkartmak zorunda kaldığımız sağlam dokuları endoskopik cerrahide daha az çıkartmaktayız. Bunun sonucunda da hem hastanın yarasının iyileşmesi hızlanmakta, ameliyat süresi kısalmakta, hastanın ameliyathanede kalma süresi kısalmakta, hastanede kalma süresi kısalmakta, böylelikle iyileşme süreci daha hızlı olmaktadır. Peki endoskopik cerrahi hangi kulak hastalıklarında kullanmaktayız? Endoskopik kulak cerrahisini neredeyse bütün kulak hastalıklarında kullanabilmekteyiz. Bu bazen tek başına olabilmekte, bazen de mikroskopik ameliyatları desteklemek amaçlı kullanmaktayız. Sadece kulak kemiğini çok yaygın olarak tutan hastalıklarda endoskopun ulaşamayacağı alanlar olduğundan dolayı mikroskop kullanmaktayız. Nedir bunlar? Tüp takılması, kulak zarı onarımı, kemikçikleri tutan kireçlenmeler, kemikçik erimeleri, orta kulak tümörleri gibi birçok hastalıklarda endoskopu kullanmaktayız. Doğal bir delik olan kulak kanalını kullandığımızdan dolayı da ekstra kulak arkası kesi yapmadan daha hızlı bir şekilde bu ameliyatları yapabilmekteyiz. Endoskopik kulak cerrahisi için bir yaş aralığı var mı? Endoskopik kulak cerrahisi için bir yaş aralığımız yok. Fakat çok küçük çocuklarda dış kulak yolu kanalı dar olduğundan dolayı daha çok mikroskopik cerrahi tercih etmekteyiz.
Bugün sizlere endoskopik kulak cerrahisinden bahsetmeye çalıştım. Şimdi sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım. İlk sorumuz, her hastalıkta endoskopik kulak cerrahisi yapılabilir mi? Endoskopik kulak cerrahisinin yelpazesi oldukça geniştir. Birçok hastalıkta endoskopik kulak cerrahisini uygulayabiliyoruz. Fakat hastalığınızın türü, kulağınıza verdiği hasar, kulak kemiklerinin kemikçiklerinin tutulumu gibi birçok faktör bu durumu etkilemektedir. Bunun için tedavinizi yapacak olan doktor, bu doktorun tecrübesi ve ameliyat olacağınız hastanenin teknik şartları gibi birçok faktörün göz önünde bulundurulması gerekir. Bunun için en doğru kararı doktorunuzla beraber oturarak vermeniz lazım. İkinci sorumuz, endoskopik kulak cerrahisi sonrasında hastanede ne kadar süre yatmam gerekir? Endoskopik kulak cerrahisi hızlı bir cerrahidir. Ameliyatta kalma süresini kısaltır ve yara iyileşmesi hızlıdır. Bu nedenle hastanede kalma süresi mikroskopik kulak cerrahisine göre daha kısadır. Genellikle biz hastalarımızı ameliyat ettikten sonra aynı gün ya da bir gün sonra taburcu etmekteyiz. Üçüncü sorumuz, endoskopik kulak cerrahisi sonrasında nelere dikkat etmem gerekir? Endoskopik kulak cerrahisi genellikle kulak kanalından yapıldığından dolayı ameliyat sonrasında kulak kanalında tampon ya da antibiyotikli pomat olmaktadır. Bu dönemde özellikle ilk bir aylık dönemde dış kulak yolu kanalının suyla temas ettirilmemesi önemlidir. Bunun dışında hastalığınızın durumuna bağlı olarak spor ya da egzersiz kısıtlaması da yapabiliyoruz. Bunun için yapılan cerrahinin niteliği önemlidir. O nedenle ameliyat sonrası doktorlarınızın uyarısına dikkat etmenizde fayda vardır. Diğer bir sorumuz, endoskopik kulak cerrahisi sonrasında kulağımızda yara izi kalır mı? Endoskopik kulak cerrahisinin güzelliği doğal bir açıklık olan kulak kanalından yapılmasıdır. Böylelikle kulak arkası ya da kulak önünde kesi izi kalmaksızın bu ameliyatı yapabilmekteyiz. Son sorumuz, endoskopik kulak ameliyatı riskli midir? Kulak ameliyatının kendi başına belli riskleri vardır. Bu ameliyatın endoskopik ya da mikroskopik yapılması bu riski artmasına ya da azalmasına katkı sağlamamaktadır. Bu nedenle ameliyatın doğası gereği olan riskler dışında ameliyatın endoskopik yapılması hastaya ekstra bir risk getirmemektedir. Bugün sizlere endoskopik kulak cerrahisinden bahsetmeye çalıştım. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.